Herkes elbette ki <laughs> düşündüğünü ifade edecek ve herkes inandığı gibi yaşayacak ve herkes de fikir ve inanç hürriyetine sahip olacak. Burada ölçü ne? Burada temel hak ve hürriyetlerin korunması noktasında bir e, hassasiyet gösterirken diğer taraftan da elbette ki bu ülkenin de, bu devletin, bu ülkenin milletinin de hassasiyetleri var. Kültürel hassasiyeti var, inanç hassasiyetleri var, ahlakı var, efendim adeti var, örfü var, geleneği var. Elbette bunların korunması ve herkesin de buna saygı duyarak, buna bilerek, özellikle ahlaki değerleri önemseyerek hayatına devam etmesi elbette ki birliğimizi muhafaza etme açısından da çok kıymetlidir ve çok değerlidir. Türkiye'nin şu anda dış, iç, kamu, özel, yani devletin ve özel şirketlerin içeriye ve dışarıya borcu ne kadar? beş yüz milyar dolar. Biz teröre ne kadar harcamışız? Bunun dört katı harcamışız. iki trilyon dolar. Yani biz teröre bu parayı harcamasaydık Türkiye'nin şu anda hiç dış borcu yoktu. Kasasında da beş yüz milyar dolar olurdu. Onun için elbette biz terörden kurtulmalıyız. Elbette terörsüz Türkiye'yi hepimiz isteriz. Hepimiz huzur ve barış istiyoruz. Ama terörsüz Türkiye diyerek siyasi bölücülüğe de prim veremeyiz. Ya da bu milleti ayrıştıracak anayasal değişikliklere evet diyemeyiz. Çünkü terörden daha tehlikeli olan siyasi bölücülüktür. Yani ben evet silahı bırakırım ama ayrı bir dil isterim, ayrı bir bayrak isterim, ayrı bir bölge isterim. Efendim millet kavramı işte değişsin isterim. Şimdi bunlar nedir? Bunlar siyasi bölücülüktür. Biz biriz ve beraberiz. Ortak dilimiz Türkçe, böyle anlaşıyoruz. Yani bu yeni değil ki, bu bin yıldır bu topraklarda böyle. Ha, bölgesel ana dili herkes konuşacak tabii ana dilini. Buna kimsenin itiraz ettiği yok zaten. Allah'ın verdiğini ben mi alacağım insanlardan yani? Herkes doğuştan gelen hakkına sahip olacak tabii. Ana dilini de konuşacak, öğrenecek de, yazacak da. Herkes kendi kimliğini ifade edecek. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bunun üzerinden benim devletimi bölmeye, ülkemi parçalamaya, milletimin kardeşliğini bozmaya çalışmayacak. Bizim nihai sözümüz budur. Ve Büyük Birlik Partisi Dibini görmediği kuyunun suyunu içmez. Bizim hassasiyetimiz de budur. Hedef sadece İran mı? Değil. Ana hedef Türkiye. Bunu herkes biliyor. Çünkü neden? Güçlenen bir Türkiye var, büyüyen bir Türkiye var, içinde birliğini tesis eden bir Türkiye var ve özellikle savunma sanayisi çok ileri dereceye çıkan bir Türkiye var. Türkiye'nin nasıl bugün İran'ın nükleer silah sahibi olmasını istemiyorlarsa, Türkiye'nin de kendi uçağını yapmasını istemiyorlar. Türkiye'nin de kendi balistik füzelerini yapmasını istemiyorlar. Kendi nükleerini yapmasını istemiyorlar.